Hı hı. Bütün hesaplamalar yaptım. Tamam.
Evet, bir bakalım. Acaba buradan Defne'ye nasıl bir oyuncak alabilirim?
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben oyuncak arıyorum. Defne'ye oyuncak götüreceğim. Kendisi şu an altı aylık.
Demek altı aylık. Hemen bakalım. Hmm. Bu artı üç yaş yazıyor. Bununla henüz oynayamaz. Oyun hamurlarında da artı üç yaş yazıyor. Bunlar da olmaz. Buna bakalım. on iki ay. Henüz bunun için de erken. Ha? İşte bu. Bu piramitle oynayabilir.
Hmm, bir bakayım. Neymiş bu? Hmm. Üst üste konunca kule oluyor ve rengarenk kaplar. Tamam, bunu alabilirim.
Evet, hatta üzerinde hayvan figürleri de var. <laughs> Bu tamam.
<laughs>
Başka ne varmış bakalım. Burada üç artı ay yazıyor. Bununla da oynayabilir. <laughs>
Ha, yumuşak bir top. Çok güzel, rengarenk. Bu Defne'nin yaratıcılığını geliştirir işte. Tamam, bunu da alıyorum. Şimdi bu iki oyuncağın fiyatı ne kadar?
Hemen bakıyorum. Hı? elli para.
Tamam. Şöyle yirmi, otuz, kırk ve elli. Buyurun.
Evet, tamamdır.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Bu ne? Ha, ha?
<laughs> Korkmayın, korkmayın. <laughs> Sizi tebrik ederim. Mağazamızın birinci müşterisisiniz.
Birinci müşteri mi?
<laughs> Bu da hediyeniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler dileriz.
Hop, bu da kasama.
<laughs>
Hop. <laughs> Çok şanslıyım gerçekten. Teşekkürler tekrar.
Hoşçakalın. Yeniden bekleriz. Güle güle. Güle güle.
<laughs>
<sighs>
Neymiş bu elindeki? Muz. Muzmuş. Maymunlar muz yer. Maymun muz yesin. Yum yum yum. Yum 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 yum.
Burada da bir maymun. Merhaba arkadaşlar. Biz Defne ile oyun oynuyoruz. Bu kim acaba? Bir bakayım.
Merhaba Ayşe.
Aa, merhaba Leo. Hoş geldin. Oh, gel bakalım.
Ben Defne'ye yine bir sürü oyuncaklar getirdim.
Teşekkür ederiz Leo. Neymiş acaba bunlar? Bak Defne, Leo sana oyuncak getirmiş. Bu yumuşak peluş bir top. Rengarenk. Burada aynası var.
Onun için bir tane daha oyuncağım var kasada.
Bir bakalım bu neymiş? Hmm. Renkli kaplar. Bunlardan kule yapacağız. Bak Defne. Hadi kule yapalım Defne. Önce bu. Sonra bu. Sonra bu. Bak. <laughs> Sonra bu. Hop. Aa, ama ben yapıyorum, sen yıkıyorsun. <laughs> Defne kule yapmama izin vermiyor. Hadi kule yapalım, sonra sen de yık, tamam mı? İşte böyle. Hmm. İşte oldu. Hadi yık. Hadi yık bakalım.
<laughs> Şey, mağazada bininci müşteri oldum. Bir hediye daha verdiler ama ben açıp bakmadım.
Öyle mi? Bir bakayım Leo. Aa, bunlar hayvan. <laughs> Benim bir fikrim var. Evet. İşte bu. Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. <laughs> En iyisi yerde oturmak. Gel bakalım. Hadi yerde oynayalım mı? Alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hı. Oyuncakları da alalım. Hadi başlıyoruz. Hemen.
Aa, nereye gitmiş fil? Neredeymiş fil? Aç.
Uh-oh. Hey. Merhaba. Merhaba. Bu bir fil.
Şimdi diğerini hazırlayayım. Defne. Uhu.
Beni çıkartır mısınız buradan?
Bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak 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 bırak.
Bırak. Bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Bırak bırak bırak.
Gördün mü kurbağayı Defne? Acaba sıradaki ne? Bu kutunun altında ne var Defne? Aa, bir fare.
Bu parmak kuklalar çok eğlenceliymiş. Leo, bütün getirdiğin oyuncaklar için teşekkür ederiz sana.
Rica ederim. Ben daha Defne'ye bir sürü oyuncak getireceğim. <laughs> Hmm, bunu da böyle koydum. Kale hazır. Defne, hadi şimdi bana gol at bakalım.
Tamam, hadi atalım Defne. Hazır mısın Leo? Atıyoruz. Bir, iki, üç.
Hey, Defne gol attı, yaşasın. <laughs> Ben tutamadım. <laughs>
Hadi tekrar atalım öyleyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi atalım. Hadi atalım. <laughs> Alkış.